Yunanistan'da mültecilere verilen nakit yardımı ne kadardır? Dublin'le alakası var mıdır? Merhaba değerli arkadaşlar, ben Oktayozdemir. Yayınımıza hoş geldiniz. Son zamanlarda Yunanistan'a yönelik Dublin söylentileri çıkınca özellikle Almanya'da Mayıs ve Haziran ayı itibariyle 2020 itibariyle yaklaşık 51 kişiye Dublin uygulandığını görünce bu konu hakkında neler yapılabilir üzerinde çalışmalar yapmaya gayret ediyorum. Sizlerden de bu konuda desteklerinizi bekliyoruz değerli arkadaşlar. Eğer özel sorularınız varsa, hani videomuza geçmeden önce özel sorularınız varsa Oktay Ozdemir OO adlı Instagram hesabımdan, yine Oktay Ozdemir OO adlı Twitter hesabımızdan soruları sorabileceğiniz gibi beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşınız yorumlar kısmındaki sizin dışınızdaki değerli takipçilerimiz de bu konulardan farklı görüşleri de görerek faydalansınlar, istifade etsinler. Videomuzun ana konusuna geçersek. Şimdi Yunanistan'a bir şekilde geçen mültecilere verilen nakdi yardımlar şu şekildedir. Eğer bir kişi tek başına iltica etmişse yetişkin bir kişiye 150 euro nakdi yardım yapılmaktadır. Eğer iki kişi ise, yani karı koca ise 280 euro nakdi yardım yapılmaktadır. Kişi sayısı arttıkça yardımlarda biraz düşme var. İki kişiye 280 euro yardım yapılmaktadır. 3 kişiye 340 euro, yani karı koca bir çocuk şeklinde baktığımızda 3 kişiye 340 euro yardım yapılmaktadır. Üye sayısı 4'e çıktığında, yani karı koca iki çocuk olduğu takdirde 400 euro nakdi yardım yapılmaktadır. Üye sayısı her bir 4 kişiden sonra 50 euro şeklinde artış yapmakta. Aile üye sayısı 5'e ulaştığında, yani karı koca 3 çocuk olduğu takdirde 450 euro yardım yapılmaktadır. 5 kişi olduğunda 450 euro demiştik. 6 kişi olduğunda 500 euro, 7 kişi olduğunda 550 euro şeklinde nakdi yardım yapılmaktadır değerli arkadaşlar. Bahsettiğimiz rakamlar Birleşmiş Milletler'in Yunanistan'a tahsis ettiği rakamların Caritas Derneği üzerinden mülteciye ulaştığı rakamlardır değerli arkadaşlar. Bu vesileyle yani bir kişi Yunanistan'a geçtiği takdirde ister legal geçsin, ister kanunlara uygun olmayan şekilde geçsin, iltica ettiği takdirde, polis başvuru kağıdını aldığı takdirde bu yardımlardan yararlanma hakkı bulunmaktadır. Bu yardımlardan yararlanabilmek için birincisi, Yunanistan'a geçtikten sonra eğer vize ile geldiyseniz iltica dairesine gidip iltica ediyorum dediğinizde asylum kağıdı olarak bilinen mülteci kimliğini aldığınız takdirde bu yardımdan yararlanma hakkınız doğmakta. Aynı zamanda eğer kanunlara uygun olmayan bir şekilde Meriç'ten ya da adalardan ya da herhangi bir şekilde Yunanistan'a geçtiğiniz takdirde bu sefer polise gitmeniz gerekmekte. Polise iltica ediyorum dediğiniz takdirde polis size iltica için başvuru yaptığınıza dair kağıt verecektir. Bu kağıdı 10 gün içerisinde bir ya da 6 ay içerisinde bir asylum merkezine gidiniz, başvuru yapınız diye bir kağıt verecektir. Bu kağıdı aldığınız takdirde işte Atina'da ya da Selanik'teki işte Caritas'a gidip başvurularınızı yaparak bu yardımlardan yararlanabilirsiniz. Başvuru yaptıktan yaklaşık 1,5-2 ay, bazen 3 ayı da bulabiliyor. Süre içerisinde sizi araştırıp yardımı hak edip hak etmediğinizi öğrendikten sonra bu yardımları takdim etmektedirler. İşin bir tarafı bu. Diğer tarafı da bir kişi için stüdyo bir daire kirası Yunanistan'da değerli arkadaşlar 300-350 euro gibi düşündüğünüz takdirde verilen nakdi yardım bu sizin oradaki ev masraflarınızı karşılamamakta. Bundan dolayı sizin kendinizin finanse etmesi gerekmektedir. İşin bir tarafı bu. Mültecilere yönelik olarak sağlık imkanlarından yararlanabilmek için ücretsiz seyahat şehir içi belediye otobüslerinden yararlanabilmek için mutlaka asylum belgesi almanız gerekmekte. Mülteci kimliği almanız gerekmekte. Polis evrağıyla sadece nakdi yardımdan yararlanabilmektesiniz. Ev kirası ve desteği maalesef verilmemekte. Ancak adalara iltica etmiş mülteciler için bazen AB'den fon ayarlanıyor. Bunlar da bu fon çerçevesinde ana karaya, yani adalardan Yunanistan ana topraklarına getiriliyor. Getirildiğinde 6 aylık ev kiraları da bu fon çerçevesinde karşılanıyor. Daha sonra başınızın çaresine bak deniliyor gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bu sebeple Yunanistan'a baktığımızda zaten bir koronavirüsü bir de ekonomik krizi de karşımızda gördüğümüz takdirde kendine zor yetebilen ülke AB fonlarından sosyal yardımların mültecilere ulaşması Yunanistan'daki Caritas Derneği üzerinden yapılmaktadır. Bu nakdi yardımları almak için Caritas Derneği'ne başvuru yapmanız gerekmektedir. Tekrar edersek bir kişi için 150 euro, iki kişi için 280 euro, 3 kişi için 340 euro, 4 kişi için 400 euro, 5 kişi için 450, 6 kişi için 500, 7 kişi için 550 euro nakdi yardım yapılmaktadır. Dublin'e bakan yönü nedir? O kısma da biraz değinirsek değerli arkadaşlar. Özellikle Almanya, İsveç gibi ülkelere baktığımızda mültecilere uygulanan Dublin çalışmalarında red kararlarının altında bazı notlar görüyoruz, gerekçeler görüyoruz. İşte Yunanistan'da Caritas Derneği vardır. Tek kişiye 150 euro yardım vermektedir.
Oradan siz de sosyal yardım alabilirsiniz şeklinde ifade edilmektedir. Almanya ya da İsveç veya diğer Avrupa ülkeleri Dublin'i uygulamak istediklerinde Yunanistan'da verilen sosyal yardımın sizin orada geçinmenize ve sosyal imkanlara yettiğini iddia ediyorlar. Bu problem bir kere red tutanağında, tebligatında böyle bir ifade bulunan insanın bir kere bu tezi çürütmesi gerekmekte. Bunun için de Yunanistan'ın mültecilere sağladığı sosyal yardımlar nelerdir? İstatistikler nelerdir? Yunanistan'ın vermiş olduğu ve Birleşmiş Milletler'in vermiş olduğu nakdi yardımlar, sosyal yardımlar nelerdir? İstatistikler nelerdir? Mültecilere ulaşan kısmı nelerdir? Bununla ilgili raporlar mutlaka vardır. Siz değerli takipçilerimizden de bu raporları bizlerle araştırıp paylaşmanızı rica ediyorum. Bir kere bu kısmın çürütülmesi gerekmekte. Avrupa'nın batı sahilleri dediğimiz, yani Portekiz'den tutun da Finlandiya'ya kadar batı sahillerinde değerli arkadaşlar elektrik, internet hariç evin tüm giderleri, faturaları karşılanmakta. Ayrıca bir kişiye 350-400 euro civarında nakdi yardım yapılmakta. Yunanistan'da ise ev yardımı, kira yardımı yapılmamakta. Sadece nakdi yardım tek kişiye 150 euro yapılmaktadır. Diğer rakamları az önce size söylemiştim. Bundan dolayı burada temel problem verilen sosyal yardımlarca ancak siz Yunanistan'da sokakta yaşayabilirsiniz. Bunu çürütmeniz gerekir. Yani özellikle buraya vurgu yapıyorum değerli arkadaşlar. Sizlerin eğer Dublin uygulama tutanağında işte Caritas 150 euro yardım yapıyor dediğinizde sizin orada bir kere Yunanistan'daki emlak fiyatlarına, kira fiyatlarına bakıp oradaki ilgili MV gibi işte ilgili sitelerden dökümünü alıp diyelim ki Haziran 2020, yani ev kirası ne kadar? Bir kişi için konuşuyorum mesela. Stüdyo bir ev, tek oda, yani öyle düşünün. Ya da 1+1 oda şeklinde 300-350 euro kirası var. Bunu interneti kattığınızda, hadi interneti katmayalım tamam. Ama bir de aylık ne yiyecek ne içeceksiniz? 150 euronun yettiği düşünülüyor. Almanya şartlarında bir kişiye işte 350 euro civarı bir yardım verildiğini düşünürsek Yunanistan'da bu rakamın 150 euro olduğunu düşünün. Bu 150 euro'da da kiranızı ödeyeceksiniz ve gıdanızı karşılayacaksınız. Nasıl olacak? Ha diyebilirler orada diye işte şu derneklerde yardım yapmaktadır gibi ifadeleri bulabilirsiniz. Bu derneklerin de hani sürekli haftalık Almanya'daki Tafel gibi, diğer sosyal dernekler gibi haftalık yardımlar değil, Yunanistan'da belki bir sefer, bilemedin iki sefer bu dernekler senede yardım yapmaktadır. Bundan dolayı bu nakdi yardımla ilgili istatistiki bilgilerle bu verileri çürütmeniz gerekmektedir değerli arkadaşlar. Umarım konunun hassasiyetini anlatabilmişimdir. Hem Yunanistan'a geçerken yararlanabileceğiniz nakdi yardımlar bunlardır ama diğer taraftan da Dublin uygulamasıyla karşı karşıya kaldığınızda böyle ifadelerle karşılaşırsanız Bunun için de donelerin de elinizde olması gerekmektedir. Bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler efendim.